Haftanın ilk yarışmacısı Mehtap Umay. 36 yaşında ve 6 yıllık evli. Aslen Balıkesirli olan gelinimiz ev hanımı. Gizem Demirayak, 29 yaşında ve 3 yıllık evli. Güzellik uzmanı olan gelinimiz aslen Kayserili. Fatma Duran, 25 yaşında ve 4 yıllık evli. Ev hanımı olan gelinimiz aslen Manisalı. Gülsüm Keskin, 21 yaşında ve 1 yıllık evli. Balıkesirli olan gelinimiz mutfak personeli olarak çalışıyor. Sevde Uygun, 23 yaşında ve 3 haftalık evli. Ev hanımı olan gelinimiz aslen Balıkesirli.
Aslı Hünel'le Gelin Evi haftanın ilk gününe nereden başlıyor? Balıkesir, Edremit'te başlıyoruz efendim. Ben gelinlerimi aldım ve Mehtap Gelin'e bugün konuk olacağız. Mehtap bize burada randevu vermişti. Burası bir bisiklet yolu anladığım kadarıyla. Arkamız Kaz Dağları, çok güzel bir hava var bugün burada. Ve gelinlerim de yanımda. Hemen isimlerini alalım gelinlerimizin.
Gülsüm.
Gülsüm, Sevde, Fatma
Sevde. Fatma.
Gizem.
ve Gizem. Heyecanlı mıyız?
Evet aslanım.
Evet. Ben de çok heyecanlıyım. Sizleri tanıdığıma çok mutlu oldum. Bakalım ilk günümüz nasıl geçecek? Şimdi biz burada Mehtap Gelin'i bekliyoruz. Yani bisiklet yolunda ne olabilirse göreceğiz herhalde. Şurada bir grup var. Mehtap! Mehtap! Ben! Hepiniz Mehtap'sınız. Hepsi Mehtap'mış. Mehtaplı gecelerde hep seni andım. Bakayım hanginiz olabilirsiniz Mehtap? Yo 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 yo. Bakayım. Buradaki en yakın Mehtap şu siz misiniz? <laughs>
Ben Mehtap.
Hayır, ben gelin Mehtap'ı arıyorum tabii ki. Tabii ki en önde, en havalı duran, böyle danteliyle ortalığı yakıp kavuran Mehtap.
Ben o.
Sensin o. Yalnız Mehtap bir insene Allah aşkına, çok pardon. Bu arada çok memnun oldum. İsimlerinizi rica edeceğim birazdan. Şimdi Mehtap gel bakayım canım sen, annem sen bir damlasın ya. Bisiklet senden büyük nasıl olur? Kim kimi kullanıyor, nasıl yapıyorsunuz? Ay bak motosiklete eşimin arkasında oturuyorum.
Ben kullanıyorum.
Tamam mı? Sen kullanıyorsun.
Evet.
Vay canım.
Ağır motosiklet sürücüsüyüm aynı zamanda.
Öyle mi?
Evet.
Kızlar, rakibiniz gelin Mehtap.
Karşılaması genel anlamda iyiydi. Eğlenceli buldum. Kendim de bisiklet kullanmayı seviyorum. Güzeldi, sevdim karşılamasını.
Gelinimiz son derece sportmen ama gelin her yerde gelin. Bakın Danteller burada. Hanımefendiler de koymuşlar. Ay ne tatlısınız. İsim ne?
Ceyda.
Ceyda.
Meral.
Meral Hanım.
Aynur.
Aynur Hanım.
Nuri.
Nuri.
Hakan.
Hakan Bey. Harikasınız. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Bisiklet grubu arkadaşlarımla sizi karşılamak istedim.
Çok
Sağ olsunlar, beni kırmadılar.
Birçok şekilde karşılandık. Ama şimdi biz evrene nasıl bir mesaj veriyoruz?
Evrene mesaj verelim dedim. Sağlık, ekonomi, özgürlük, aynı zamanda ekosistem.
Evet. Ekosistem. Yani her yere bisikletle mi gidelim diyorsunuz?
Gidelim. <laughs>
Bilemeyenler ne yapacak?
Öğretiyoruz.
Ne diyorsunuz ya?
Öğretiyoruz.
Kızlar gelin.
Başkanlarımız öğretiyor.
Gelin, biliyor musunuz siz?
Evet. Teşvik ediyoruz bayanlarımızı.
Vallahi sen öğretsene Mehtap.
Evet, gelinlerden başlarsak.
Ne diyorsun? Bir dakika dur. Sizin bisiklet sanki motorlu gibi böyle bir daha bir havalı geldi gözüme bak. Bak.
E-bike bisiklet, elektrik bisiklet.
Bu elektrikli mi?
Evet, elektrik bisiklet.
Elektrikli bisiklet varmış, dış ses duydun mu? Ben elektrikli bisikletle ilk defa tanışıyorum ama elektrikli bisikletin de böyle çeyizi var. Mehtap size bunu uygun görmüş.
Evet.
Bu ne Mehtapçığım?
Sağ olsun.
Gelin etolüm.
Gel. Gelin etolün. Gel bakayım. Dedim ya gelin her yerde gelin.
Etollerimden biri.
Etolünü atıyor. Dur mikrofonuna gelmesin.
Pardon.
Etolünü atıyor, bisikletine biniyor. Bir bakayım yavrum. Şöyle bir git bir göreyim bakayım.
Etolle.
Evet evet, şöyle şöyle görmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Etolle nasıl duruyorsunuz? Bak maşallah. Kimde var böyle gelin? Gerçekten. Peki. Sen ne zamandır bu sporu yapıyorsun? Dön şöyle kameralara arkanı dönme gel. Ha, hoppa. Ne zamandır yapıyorsun bu sporu?
Lise yıllarından beri tabii ki biniyoruz ama profesyonel olarak 5 yıldır.
Evet. Hı hı. Aa, ne kadar güzel.
Aynen, hatta oğlumun da küçük bir puseti vardı. Onunla birlikte geziyoruz.
İnanmıyorum. Müthiş bir şey.
Şimdi de grubumuza dahil oldu.
Harikasınız. Ay çok da kaç kişilik bir grup? Bu kadar mısınız?
Oldukça kalabalık.
Tabii normalde 80 kişi.
Normalde 80 kişiler. Çok havalısınız ya.
Evet. Hepsi arkamda.
Ne güzel.
Güçlerini görüyor musunuz?
Ay harikasınız.
Nasıl?
O zaman bizim neyimiz eksik ya?
Evet.
Ben de çok binmek istiyorum.
Tamam gel o zaman.
Hadi bakalım.
Hadi deneyelim.
Yalnız beni birinin taşıması gerekiyor.
Evet.
O zaman yardım edeceksiniz bize, yapılacak bir şey yok yani.
Hadi bakalım. Sizleri hazırlayalım.
Peki.
Karşılama kendi için güzel bir fikir olmuş ama bizim için eziyet gibi oldu bugün.
Kızlar hazır mısınız?
Evet.
Evet. Değilim. <laughs> Hakan Bey hazır mıyız?
Hazırız.
Kızlar önden yürüyün, yürüyün kızlar.
Nasıl kızlar? Beğendiniz mi? Mutlu oldunuz mu?
Harika.
Çok güzel Mehtap'cığım, teşekkür ederiz.
Harika. Ha? Hoşunuza gitti mi? Grubumuza bekleriz artık.
Evet.
Ha?
<laughs> İnşallah.
Evet, olabilir.
Dahil olursunuz.
Karşılamayı ben beğenemedim açıkçası. Çünkü herkes bisiklete binmek zorunda değil bence. Ve hani bindirmek istiyorsun bisiklete, ona göre hazırlık yap, ona göre kıyafet hazırla ki bu benim günümde böyle olmayacak.
Karşılama güzeldi. Birçok çevre için bir güzel aktivite oldu. Gayet orası güzeldi.